Namaz tadı, oh! Hocam namaz öyle tatlı bir şey ki. Hayatında namazla tanışmamış ya da namazı terk etmiş kişi kadar garip, tuhafıma giden ve acıdığım kimse yoktur hocam. Namaz kılmayan kadar acıdığım, gerçekten kendi haline üzüldüğüm, maşallah ya her şeyi Allah vermiş fakat namaz meselesinde anlaşılmayan bir efendim ne diyorlar ona? Ee, gerilik, gerginlik, engel yaşayan kardeşler bunun nefislerinin onlara attığı bir tuzak olduğunu bilmeliler hocam. Hani Eminönü, Eminönü'nde böyle köprüde balık yakalıyorlar ya hocam. Oltaya gelmek diye bir tabir var. Ay şimdi yorgunsun, gece kalkarsın, daha gençsin, tövbe eder kılarsın. Bir lezzet alamıyorum. Ya İngilizce şarkı dinliyor, lezzet alıyor. Bilmiyor anlamını. Konsere gidiyor, dört saat ayakta. Maça gidiyor. Benim oğlan gidiyor maça. Ne saklayacağım? O gün gitti. Namazını da kılıyor evet. Ama maçtan hemen yarım saat yirmi dakika önce değil değil mi? Bir iki saat önce gidiyorlar. Bir de takım yenilince ayaklar da yürümez oluyor değil mi? Ne kadar zor hocam ya. Nefse ne kadar zor geliyor. Halbuki bak hocam, namaz kılan mümin için namaz onu miraç, yükseltiyor ve o kişinin cennete ulaşımı kolay. Namaz kılıyor, kötülük yapıyor. Abi sen kıl, iyilik yap. Ne namaz kılanlar tanıyorum ben o. Tamam sen onlardan olma. Bak onun senden tek farkı var. Namaz kılıyor. Ama ama ona ait. Onun. Aması onun. Namaz kılanı eleştirmek bile ne kadar kolay ve güzel geliyor insana. Oo, ben onu tanıyorum, o namaz kılıyor ama onun içinde ne kurtluk, ne hainlik, ne hinlikler var. Senin yok mu? Riskli işler, tehlikeli işler bu işler. Namaz, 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 namaz. Dürüstlük, adalet, temizlik hepsi bunlar da var. Ama illa namaz, namaz, namaz. Namaz dinin direğidir.